Evet Güneş Doğu, ne olmuş burada sineğe?
Ölmüş.
Neden ölmüş acaba?
Çünkü dışarıdan gelen avcılar öldürmüş.
Dışarıdan gelen avcılar mı öldürmüş? Çok enteresan bir olay bu. Otopsisini yapalım bakalım. Çok kurumuş. 3 gün önce ölmüş bence bu sinek Güneş Doğu. Sence?
Çünkü o
Kocaman sinek.
kocaman.
Evet, şöyle sinek, evimize giren sinek sıcaktan dolayı 3 gün önce
Ölmüş.
ölmüş. Güneş Doğu ile şu anda otopsisini yapıyoruz. Evet Güneş Doğu Bey, bu konu hakkında ne diyorsunuz acaba?
Çünkü sinek ölmüş.
Neden dolayı ölmüş olabilir sinek?
O avcılar ölmüş.
Avcılar mı öldürmüş? Bence şöyle olmuş olabilir mi? Evimize girdi, dışarıya çıkamadığı için sıcaktan dolayı öldü.
Öldü.
Olabilir mi acaba öyle?
Bunun örtüsünü getir.
Evet, bak şöyle getiriyoruz. Sinek bu şekilde
Baba odaklaş.
ölmüş. Şimdi uzaklaşıyoruz.
Uzaklaş git.
Gidiyorum. Bay bay yap oğlum. Yeter bu kadar.
Bye bye.
İnceledik sineği. Tamam mı?
Bunu bir baba.